Nasıl çadır lan? Arap şeyhlerinin çadırı gibi gösterişten uzak olması lazım oğlum.
Sebep? Hı? Gösterişsiz lüks tüketim mi olur Targıt?
İftar çadırı değil mi lan bu? Ne lüksü?
Bu zenginler için iftar çadırı. Benim kaç tane zengin arkadaşım haberlerde görüp iç geçiriyorlar. Ama fukaranın rızkını yememek için gidemiyorlar. Ben de onlar için çadırı kurdum. Fix menü 250 TL. Alakart da var. Kredi kartı geçiyor. Çek geçiyor. Hepsi var. Ya bazısı eve paket servis istiyor iftar çadırından. Hilmi bir tek buna anlam veremedi.
Bu ne Hilmi? Olur da fakir gelirse püskürtmek için silah mı aldın lan?
Hizmette sınırı yok Sezai. Şehrin sadece belli yerlerinden top atıldığı için ben de kulaklarının dibinde patlatıyorum duysunlar diye. Bir de şu karşıdaki binalarda kentsel dönüşüm başladı. Topu atıyorum, yıkımı bedavaya getiriyorum. Ne yapayım? Fırsat gördüğüme dayanamıyorum. Benim de huyum böyle.
7/24 yazıyor üzerinde.
Evet, bunun sahuru da var çünkü. Bir de oruç tutmayıp iftar çadırına özenen zenginler için menü yaptım. İstedikleri saatte gelip yemek yiyebiliyorlar.
Cinnah! Bu tutmaz Hilmi. İlk defa öyle bir yatırım yapmışım.
Fukara beyni işte, anlamıyor. Niye tutmasın ya? 7 tane şehre franchising verdim Sezai. Tabii seneye Türkiye'de, kısmetse 3 seneye de dünya markası olacak.
Semazen falan da koyaydın tam olaydı.
Vardı ama ben kaldırdım. 16 tane semazen aralıksız dönüyordu. Birkaç tane görgüsüz zengin son lokmalarını alıp aralarına katılıp dönmeye başladılar. Dans zannettiler herhalde. Çok sağlam dövdüm. Sağa sola dönemiyorlar. Sadece sırt üstü yatıyorlar. Gerekirse zengini de döverim.
Hoş geldiniz Sezai abi. Araç var mıydı?
Yok, bir şey almayacağız biz. Bakıyoruz sadece. Gülizar ablanın oğlu değil mi lan bu?
Evet.
İyi yapmışsın lan Hilmi. İhtiyaç sahibiydi çocuk.
Garson ve valeleri ihtiyaç sahiplerinden seçtim. Zenginleri de tembihleyeceğim. Fitrelerinizi onlara verin diyeceğim. Hem bu dünyaya hem de ahirete çalışıyorum. <laughs>
Başıma güneş geçti lan. Müstahaktır.
Hilmi, uç taksi ne lan? Lan çadırın yanına taksi durağı mı açtın sen?
Ufak bir deneme o. Motosiklet taksiyi deniyorum. Tamamı motosikletlerden oluşan bir filo kurdum. Trafik yok, köprü yok. En fazla 15 dakikada karşı tarafa teslim ediyorum herkesi.
Yani Hilmi, sineğin yağını çıkartmak derler ya. Ha işte bu olsa gerek ha.
Bir tek ailelerde zorlandım Targıt. Orada döküldüler.
Niye? Bilmiyorlar.
Yo, biniyor cahiller. Ama şimdiye kadar 4 kişilik ailenin en fazla 2 tanesini teslim edebildim. Yolda dökülüyorlar.
Allah ne diyeyim Hilmi? Kazandığın her kuruşu hak ediyorsun. Helal olsun.
Eğer böyle fikirlerin varsa ve paran yoksa deli diyorlar. Paran varsa girişimci oluyorsun.
Bir de böyle düşün.
Ne olacağım deme Hilmi.
Ya az daha Tonga'ya düşüyordum. Zamanında Denizlili bir aileye damat olarak gidecektim. Adam bana sürekli Hakkı, Hakkı deyip duruyor. Bir de demez mi benim erkek evladım olmadı. Sana babamın adını koyalım. Kızın da soyadını al. Yahu az kalsın adım Hakkı Şinasi Yurtsever olacaktı. Ama ben üç kuruşa kanar mıyım? Hı? Kanar mıyım? Hı? Kanar mıyım?
Ya delikanlı, takma kadınları bu kadar. Takma takma. Gençsin. Bazı ülkelerde güzel sayılırsın. Ülkemizde zengin bile sayılırsın.
Öyle deme ya dayı. Feride bambaşka biri. Bir at. Bu Ahmet Kural denen yeteneksiz oyuncu olmasaydı çoktan renklerime bağlamıştım Feride'yi. Feride şimdi bu formayı terletiyordu.
Feride pek anaç değil sanki. Ben Feride'yi balkonda çamaşır asarken ya da bir eliyle sana su içirip diğer eliyle çocuğu emzirirken, işten eve gelip sana mumbar dolması hazırlarken, ufak tefek çapkınlıklarına göz yumarken düşünemiyorum.
Biliyor musun? Hiç problem değil, hiç de kafama takmıyorum. Karım olmayacaksa da kumam olsun ya. Karıya o işleri yaptırırım, bununla da gönül eğlendiririm yani. Ne var ki? He? Ben bu doktorun hastasıyım ya dayı. Çöz şu işi ne olur.
Aynı doktorun hastasıyık biliyorsun değil mi?
Bu da meczup mudur, müptezel midir, nedir kardeşim? Al şu 1 TL'yi bas git ya, çık hayatımdan.
Yok lan ne bir TL'si? Feride ile geçmişi var onun.
Ben bunun geçmişini sikerim dayı.
Hey!
Kesimsin lan!
Hop, ağır ol delikanlı. 1 lira için teşekkürler. Hakkı Bey çağırdı geldik. O kız hakkında bilmediğin çok şey biliyorum ben.
Ne gibi mesela?
Mesela beyaz dantelli don favorisidir. Nadiren düz kırmızı da giyer. Spor sütyen şeffaf kopça fix. Ayın 11 ile 17'si arasında üzerine gitme hassaslaşıyor. Nedenini ben de çözemedim.
Dayı bu ne diyor ya?
Ben de kaldım öyle. Eski karım Sabiha hakkında bile bu kadar bilgiye sahip değilim ben.
Beyaz dantelli don sevmez.
Ne?
Zati spor sütyen onunkini taşımaz.
Kaç?
O da ayın 25'i ile 30'u arasında hassaslaşıyor.
Kesme kes! Kes kes! Kimsin sen? Ha? Kimsin de benim masamda oturuyorsun? Dengin misin sen benim? Bal porsuğunu kızdırdın da ne geçti eline ha? Evinden aldırırım seni. Aldırttırırım geveş!
Hakkı'cığım biz bunları konuşmuştuk. Sebilha benim yeni kız arkadaşım. Büyük bir uğraş vermedim, şut bile çekmedim. Yuvarlığa bastım orta tuşuna, kalede kalesi yokmuş, gol oldu. Hani bunları aşmıştık biz Hakkı?
Ya ne Sebiha'sı? Kızın adı Sabiha. Sabiha! Sabiha!
Sebilha'ya sarıldığım an, evin kapısından mutfağa kadar kucağımda götürdüğüm 19 litrelik su damacanasını kucaklamış gibi oldum. O gün bugün onun adı benim için Sebilha.
Güvenlik! Koş!
Çap çap! Hadi çabuk çabuk çabuk! Çap çap!
Ha geldi G.I. Joe.
Niye bütün komutları uygulamıyorsun? Komut mu seçiyorsun sen?
Bu gremlini burada mı çalışıyor lan? Anasının karnında 9 ay göbek bağı kopuk yaşamış yaratık. İletişimi kesmiş, almamış vermemiş. Modern tıbbı 10 yıl geriye götürmüş. Ya şu tipe bak, bu birinin evladı ya. Oğlum diye seven bir ana bir baba var bunun.
Kınama kardeş bak kınama. Kınadığın başına gelmeden ölmezmişim bak kınama.
Tövbe de lan! Sebilha'dan ayrıldıktan sonra öyle olsun.
Dayı sen de Sebilha diyorsun ama.
Farkındayım. Aynı duyguyu bana da yaşattı çünkü. Yalan yok. Beştir bana dayı diyorsun, kestirtirim senin taş taşlarını.
Ha, tek sorunumuz o zaten.
Boncuk, finish, him.
Tamam lan, tamam. Aşağı in, in aşağı. Sayfayı indir. Okudum kabul ediyorumu tıklayacağım. Hadi.
Ne oluyor lan? Evrim mi geçiriyor bu? Ne oluyor?
Ya değil bunlar. Yumuşak kas, boksör kası.
Abim bir gül alır mısın be? Sevdiceğini hediye edersin. Yakışıklı abim. Hadi bir gül be.
Kız sevdiğim hedesin ülkenin gül ithalatını arttırırım. Yani o kadar çok gül alırım ki ülkedeki gül stoğu biter ve ithal etmek suretiyle...
Tamam tamam tamam. Uzatma. Totalleştirme mevzuyu. AB zaten bizde. Biz AB'ye seslenip totale göz kırpıyoruz. Hadi sen de git. Allah versin. Biz vermeyeceğiz. Çap çap. Hadi.
Ne herifler var be ya. Herif de amma seviyormuş ha.
Saldır.
Lan!
Isır. Geçir dişlerini. Geçir. Bırakma. Çek. Çek damarını. Isır. Kopar. Aferin.
Selamun aleyküm ustacığım. Kolay gelsin.
Ne yapıyorsun Yiğit? Gardını indirme. Dik dur.
Nasıl yani ya?
Satıcıyla arkadaşlık kurma. Eğer istediğimiz fiyata yapmazsa en büyük düşmanımız o bizim.
Buyur kardeş.
Ustam bu çizimi kalıba döktürmemiz lazım en sağlamından.
Komple kalıba mı dökülecek? Yapılır, yapılır.
Yapılır tabii. Yapacaksın. İşin ne? Kaç para tutar sen bize onu söyle.
Ücret ne kadar olur demek istiyor.
Vallahi sağlam malzemeyle biraz tuzlu olur.
Vallahi bende tansiyon var, kalp var. Tuzdan uzak durmam lazım. Sen şöyle kalbe dokunmayanından bir şey söylersen çok tatlı olur.
Bize diyor bir güzellik yapar mısın acaba?
Vallahi işler çok. Makine 10 gün dolu. 10 gün sonrasına bir indirim yaparım.
Vallahi makine de öyle 10 gün dolu gibi durmuyor ustacığım. Nasıl olacak acaba?
Hem bizim acelemiz var zaten. Bir an önce olması lazım bu işin.
Ne acelesi Yiğit ya? Ne acelesi ya? Hilmi'nin parasıyla acelesi olmak kolay tabii. Ya bak ben Şişli'deki apartmanı ustalar boş gününde hobi olarak çalışsınlar, para almasınlar diye 17 yılda bitirdim Yiğit. Sen ne konuşuyorsun ya? Hem acele işi şeytan karışır. Bu mübarek günde günah almayalım.
Usta biz bir ay sonra gelsek, bak parasız demiyorum, sana 1 lira versem ki sen de fatura kesebilsen. Bir de böyle düşün.
Ya bir saçmalama gözünü seveyim ya. Acelemiz var bizim. Baksana piyasa borla çalışan motor yapanlarla doldu. Bir an önce patlatmamız lazım bizim bu icadı. Ustacığım biz bugün alacağız. Kaç paraysa da vereceğiz.
Bak sende de aynı şeyi görüyorum Yiğit. Fakirsin ama içinde bir zengin yaşıyor. Başkasının parasını gönül rahatlığıyla harcıyorsun. Hilmi bunu beğendi ve not etti. Sen bana birini andırıyorsun ama. Bakayım. Sakal yok. Bakayım. Gözlük de yok. Bakayım. Burun aynı.
Kaç para, ne zaman gelelim almaya?
Sahtekar çocuk Mucit her şeyi itiraf ederken Denizli'den yeni evli bir çiftin balayında borla çalışan motor yaptıkları haberi Denizlileri gururlandırdı.
Vay dübürüne ya.
Dübürün açılımı ne ya?
Dü Farsça iki demek.
Bir de kanat mı demek? İnadım inat, dübürüm iki kanat yani. <laughs> Şimdi buldum ha. Vay dübürüne, vay dübürüne, vay dübürüne, vay dübürüne. Bu ne lan? Bu ne?
Meczup.
Öldürürüm seni. Boğdurttururum. Kan akıtmaz vücuduna lan. Köpek, köpek. Bu ne lan?
Sayın seyirciler, Sayın Hilmi Kazmıkçı'nın düzenlediği Hilmi Kazmıkçı'ya moral yemeğine hepiniz hoş geldiniz.
Alkışlamıyorlar. Uf, ya Hilmi Kazmıkçı diyor, alkışlasanıza. Eskiden insanlar var ya, Beverly Hills dizisinin tanıtımını bile alkışlarlardı ya. Hilmi ne oldu sana? Hilmi ne oldu sana? Hepi topu 5 kişi gelmiş zaten.
Hilmi Bey, affedersiniz ama Ramazan ayındayız. Yemeği öğleden sonra veriyorsunuz. Millet oruçlu nasıl gelsin buraya?
Kes! Acıyıp moral vermeye çalışma bana. Aile hekimliğinden rapor aldım. En az 14 şekerli, 22 tane de midesi yanan adam var mahallede. Hani neredeler? Neredeler?
İftar olaydı gelirlerdi.
İftar vereydim, açlıktan gelirlerdi. Hilmi kimsenin umrunda olmazdı. Neyse, sevgili dostlarım, bu yaptığınız iyiliği hiçbir zaman unutmayacağım. Hepinizi Hilmi yürek bokuna ekledi. Şu şişko hariç. Amma yedin be tosunum, amma yedin ya. Olmaz olsun senin dostluğun. Başımıza açtığın masrafa bak. Hadi bakayım dışarı, dışarı. Yemeği de yanında götürün. Hem arsız hem şişko. Kalan 4 kişi. Hilmi bu dar gününde gelenleri asla unutmayacak. Lan gözlüklü! Ne yapıyorsun sen acaba? Ne yapıyorsun ya? Çaktırmadan kuru pastaları cebine mi atıyorsun? Hadi bakayım dışarı. Dışarı! Yazdım oğlum seni deftere. Sivilde çıkma karşıma. Elde kalan 3 kişi. Hilmi hepinize minnettar ama kendine kızgın. Tamam lan. Çalmayın siz de.
Jest yapma bana. Mimik yapma. Yas var. Yas var bu akşam. Yas var. Hilmi çok mutsuz.
Aman ya, iyi ki gitti, çenesinden kurtulduk şunun ya.
Ulan gerizekalı mikrofona çık. Arkamdan ne konuşuyorsun acaba? Köpek! Köpek!
Hayır da ben zaten şuna
Cevap verme bana! Cevap verme! Dua et ki Ramazan ayındayız. Yoksa senin biletini keserdim. Köpek!
Allah razı olsun.
Baksana çalmayın dedi. Hadi gel dışarı çıkalım, sinemaya falan gideriz.
Akşam çalacağız zaten Neşe.
Annemler evde yok. Sana pul koleksiyonumu falan gösteririm.
Nasıl yani?
Korkma lan korkma. Gerçekten pul koleksiyonu var.
<laughs> Ne korkması ya? Korkacak ne var? Koleksiyonun tillahına bakarım da. Akşam çalacağız Neşe. Birkaç ritim denemem lazım. Papat, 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 papat.
Ya alışık değilim ben. Kaç bin yıldır Hilmi Çayır'ın en uzun otu. Önüm açık, bütün ufku görebiliyorum. Sizin gibi değilim ki ben.
Yavrum bir saniye. Abi gözünü seveyim. Bir acele edebilirsen ya. Hadi ya.
Ama işte sonra çocuklar, inekler geldi çayıra. Hilmi kendini en tepede sanırken sığırın biri geldi ve üstüne sıçtı. Meğerse benden de büyük büyük başlar varmış. Hilmi bunu öngöremedi.
Hilmi, acelemiz var. Lütfen.
Para mı istiyorsunuz lan yine?
Evet para. Ama bunu yarın ödeyeceğiz abicim. Değerli bir halımız vardı elimizde. Daha alamadık onu. Acil para lazım.
Ne halısı lan? İcrayla falan uğraştırmayın şimdi beni.
Yok yok. İranlısı elde dokunmuş en az 50 senelik.
Tahran diyorsun yani.
Tehran. Sen nereden biliyorsun lan?
Hilmi, 5 kuruşun lafını etme. Büyük kaz gelecek, tavuk istifleme boş yere.
Bakayım.
Kaç para kaç?
Az bir keme.
Hilmi, tuz tuz tuz, Hilmi, tuz tuz tuz, Hilmi, tuz tuz tuz. İyi akşamlar. Enver Bey'in evi... Ne oldu? Şaşırdın değil mi? <laughs> Bir saniye, bir saniye. Şey, al bakalım, al. Ne oldu? Canım mı yandı? Köpek, canım mı yandı? <laughs> Nereye geliyorsunuz acaba ya? Nereye, nereye? Ne oldu? Yandı mı? Ha? Ne oldu? Köpek, köpek! <laughs> Sizinle daha işim bitmedi köpekler.
Sen Yiğit'in babasısın değil mi? Bak beyim, sana iki çift lafım var. Koskocaman adamsın. Param var, pulum var, her şeyim var. Benimkinin bin katı hem de. Yakışır mı sana borla oynamak? Yakışır mı iki günahsızı ve oğlunu borsuz bırakmak? Ama nasıl yakışmaz? Sen değil misin öz oğluna bile acımayıp bir damlacık saadeti çok gören? Anlamıyor musun beyim? Bu çocuklar boru seviyor. Ama ben boşuna konuşuyorum. Boru tanımayan adama boru anlatmaya çalışıyorum. Sen büyük patron, milyarder, fabrikalar sahibi Enver Bey. Sen mi büyüksün? Evet, sen büyüksün. Ben senin yanında bir hiçim, anlıyor musun? Bir hiçim. Gözünde pul kadar bile değerim yok benim. Ama şunu iyi bil. Ne oğluna ne de bizimkilere bir şey yapamayacaksın. Yıkamayacaksın, dağıtamayacaksın, mağlup edemeyeceksin bizi. Çünkü biz birbirimize borla bağlıyız. Dokunma bize. Hep zenginsin. Dokunsan ağzımıza bile sıçarsın. Lütfen dokunma. Eğer onların kılına zarar gelirse ben, ömrümde bir karıncayı bile incitmemiş olan ben, Büyük Hilmi hiç düşünmeden çeker, vururum kendimi. Anlıyor musun? Vururum ve dönüp arkama bakmam bile. Bakamam. Çünkü ölmüş olurum. Dokunma bize. Lütfen. Bak lütfen diyorum. Ben daha önce hayatımda bu kelimeyi hiç kullanmadım. Lütfen. Bir de böyle düşün.
Değil mi? Yeter Allah'ını seversen ya. Öleceğiz, cırcır olacağız. Yeter ya.
Yetmez. Öyle yağma yok Tarık. Beleş kayısı ister misiniz dedim. İsteriz dedim. Bunların hepsi bitecek.
Bir çuval kayısı getirdin lan.
Yeriz demeseydin o zaman. Onların çekirdekleri lazım bana. Bak tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana. Nereye gidiyor lan bu muhabbet? Sakıncalı bir şeyden bahsediyormuşum gibi oldu ha.
Tamam ulan, yemiyorum ben.
Ben de yemiyorum. Ben de yemiyorum.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne demek yemiyorum? Ne demek yemiyorum? Aha, fakirler isyan edecek. Mahalleli! Bundan 6 yıl önce değerlenir umuduyla Tuzla'da 4 dönüm arazi aldım. Ama bir bokuma değerlenmedi. Hilmi buna şaşırdı. Ben 2002 yılından beri ölü yatırımı olmayan adamım. Ki o tarih evlilik tarihimdir.
Hilmi sen ne anlatıyorsun ya?
Meğerse Hilmi'nin şansının bir bildiği varmış. Mahalleli, hepinizin çoluğu var çocuğu var. Hepinizin çocuğu her şeyin en iyisine layık. Siz çocuklar için her şeyin en iyisini istemiyor musunuz?
Fakat bu çocuklar, bu altın parçası çocuklar betonda, mahalle aralarında, yeşil görmeden, dalından bir meyveyi kopartıp yemeden öylece büyüyüp gidiyorlar. Ben sizin verdiğiniz çekirdekleri tohum olarak arazime dikeceğim. Mahalleli, siz bu çocuklara dalından kopartıp meyve yiyecekleri bir bahçe, hafta sonu çimenlere uzanacakları saklı bir cennet borçlusunuz. Değil misiniz? Evet mi? Evet. Evet mi? Evet mi? Evet mi? Evet. O zaman... Hadi. Hadi. Hadi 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 ha. Hadi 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 ha. Aferin mahalleli, aferin. Hadi bakalım hadi. O çekirdeklerin hepsine ihtiyacım var. Devam edin, devam edin. Bütün kayısılar bitecek. Bütün kayısılar bitecek. Çocuklarınızı düşünün. <laughs> Bu fakirler ne kadar saf ya. Hemen gaza geliyorlar. Şimdi bir çuval kayısı parasına 10 sene sonra 4 dönüm kayısı bahçesi. Ben sizin çocukları sokar mıyım o bahçeye ya? <laughs> Aferin lan Sezai. 40 yılın başı bir işe yaradın. Gidip teşekkür edeyim. Sonuçta para vermiyorum. <laughs> Sezai! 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 Allah. Ustan! Ustan! Nerede? Nerede? Türkçe bilmiyor galiba. Devurman varin. Bunu bilmiyorum olarak kabul ediyorum. Tamam. Size... Anam! Lan! Allah senin belanı vermesin Sezai. Yaşından başından utan. Ne yapıyorsun ya? Al şunu al. Ellerini sil. Ergen köpek.
Ağlıyordum lan.
Ben tamamen yanlış anlamışım ya. Ağlıyor muydun? Niye ağlıyordun peki?
Metin'le Ali'nin arabasını yapamadım Hilmi. Yapamadım, beceremedim.
Nasıl ya? Sen günlerdir orada araba yapmıyor musun? Ulan yoksa başka bir şey mi yapıyorsun sen orada? Hı?
Yok oğlum işte. Onları yüzüstü bıraktım.
Kimleri?
Metin'le Ali'yi.
Niye?
Lan arabasını yapamadım onların diyorum ya.
Konuşma duygusal olacak galiba. Ben şimdi çok duygusal konuşunca çenem ağrıyor. Çok duygusal dinleyince de kulağım ağrıyor. En iyisi ben gideyim. Ama sen devam et yani. Ama dinliyorum yani.
Üzüntüden kolları kalkmıyordur şimdi. Onlara hayal kırıklığına uğrattım. Beceremedim anlıyor musun? Beceremedim lan. Üzüntüden kolları kalkmıyordur şimdi. Beceremedim.
Üzülmek. Nasıl bir duygu acaba? Hilmi hiç üzülmedi. Ama kulağım sende yani. Üzülebilirsin.
Ya Hilmi Allah aşkına ya. Allah aşkına.
Annem de gebe mi oldu, güneş mi çarptı belli değil. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığından gelecekler, abinleri alacaklar dedi, kovdu bizi. Hayır, başka bahane de bulamıyor artık.
20 sene boyunca günahlar yazdım. Dünyam döndü, dışarıdan baktım. Ha bir de fani aşkına kandım, töbe töbe tanrım bir kaşara taptım. Ceyhan Prensi Adana. Hanımım ve ne çirkin ne de güzel. Anca yoklukta gider mürebbiyeleri. Ne yapıyorsunuz? Allah Allah ya. Anketer görmüş burnu havada tipler gibi. Nereye kaçıyorsunuz? Sübhanallah, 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 sübhanallah. Tertemiz olmuş buralar.
Senin sayende Kartal, temizliğin kabasını yapmışsın.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Lan Cuma'nın farzını kılıp kaçmışsın da bilinçaltın tespihatta o ne olacak?
Öğle yemeği söyledim kendime. Yer misiniz hanım?
Ye sen, afiyet olsun. Bir de geldi buraya oturdu ya. Oğlum kirletmesene masayı.
Süpürün şuraları da bak, masaların altında da tozlar var ha. Ha. Hilmi Bey buyurun. Öğle yemeğinizi hazırladım.
Ulan camide kameranın kendisini çektiğini görünce ağlamaya başlayan amca videosunu mu canlandırıyorsun? Ye yemeğini ye. Afiyet olsun.
Hilmi Beyciğim buyurun, hoş geldiniz. Ne istemiştiniz?
Ya bana neden müşteri muamelesi yapılıyor acaba? Mal sahibiyim ben. Ne buyurayım? İsteklerim belli. Daha fazla çalışın, zam istemeyin, SSK primleriniz yatıyor mu diye kontrol etmeyin. Bu kadar.
Niye geldiniz Hilmi Bey?
Büyük Hilmi hesap mı verecek acaba? Hı? Hesap mı verecek? Ben sırf hesap vermemek için müşterisine hesap getiren her işletmeden birer tane aldım kendime. Mecazına bile tahammülüm yok. Deniz nerede?
Şey ya, o biraz gecikebilir.
Neden?
Ağzımdan aldın kız. Nasıl bir mide var sende? Bir daha yapma, hiç sevmem.
Camiden çıkarken ayakkabılarını çaldıydım. Garibim aranıp duruyordu. Arayıp ben çaldım, şaka yaptım kanka diyecektim. Cep telefonunda çalmışım Kamil'in. Abarttım. Cüzdanını çalıp içindeki parayı ayırıp ehliyet kimlik falan lazım olur diye attım sokağa. Kaptırmışım kendimi biraz.
İstanbul yaşanmaz bir yer oldu yemin ediyorum. Geçen sene de 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda balkona astığım bayrağı çalmışlardı. Neyse, bu seferki vicdanlı çıktı. İçini boşaltıp da 60 cüzdanı sokağa.
Kartal çalmış ikisini de.
Ama Hilmi Bey!
Niye Hilmi Bey ulan? Sürprizini bozdum sanki. Bana bakın, her gece telifli telifli şarkılar çalıyorsunuz. Meğerse bizden de para alıyorlarmış. Yedirip içirip sarhoş edip milleti cebinden çoluğunun çocuğunun rızkını alıyoruz. O parayı telif sahiplerine yedirtmem. O kadar günaha giriyorum. Bari değsin. Bu sefer telifsiz bir şey çalacaksınız. Hilmi diyeceğini dedi ve gururlu adımlarla gidiyor.
Hilmi Bey bir şey sorabilir miyim?
Gidiyor Hilmi. Bak Hilmi gidiyor. Üstelik bir de gururlu ki haylaz. Sorma gitsin.
Kanka uzat ayağını da giydireyim. Telefonu da şarja taktım, laboratuvarı diyordu ha.
Paralar.
Bende yok kanka.
Lan cüzdandan aldığım paraları soruyor be.
Anladık. Şaka bile olsa çalıntı paraydı o. Haramdır sonuçta. Attım sokağa. Ben haram yemem.
Ben seninle ne yapacağım Kartal?
Dans et benimle kanka. Kıpır kıpır. Hı, ne dedin?
Olur. Bunun gibi dengesizin biri olup çıktım en nihayetinde. <laughs> Hayret edersin.
Oo, ne kadar da güzel eğlendim. Hadi lan, kop gel. Kop gel.
Ben artık dayanamayacağım ya.
Ben dün gece bir rüya gördüm.
Sonra da koştum banyoya, duş başlığı bozulmuş onu yapar mısın diyeceksin değil mi? Bildin mi?
Tövbe de lan, o ne biçim laf? Rüyamda Eda'yı çoğaltıyorlardı.
Abi dedim ulan sana.
Yalan mı söyleyeyim lan? Klonlamışlardı. Her taraf Eda doluydu. Sivas'ta Emrah klonlamıştı.
Arkadaş ya adama bak ya. El alemin rüyalarında bile çalışıyor, boş durmuyor ya.
Ananı da çoğaltıyorlardı Metin.
Ana, abi klonlamak kelimesini kullansak bunun yerine he? Hoş olmaz mı? Hı?
Aslanım sen onu seviyor musun?
Ana gibi yar olmaz tabii, seviyorum yani. Niye sevmeyeyim?
Lafı çevirdiğine, anayı bacayı karıştırdığına göre hala açılamamışsın. Bazen seni seviyorum demek için en doğru an şimdidir. Ben hayatımın kadınına hiçbir zaman diyemedim. Sonra da söylemeye fırsatım olmadı.
Başka birini mi tercih etti abi?
Yo, evlendik, bir de çocuğumuz var. Evlenmeden önce hiç seni seviyorum diyemedim. Kendimi hep ağırdan sattım. Böyle hızlı hızlı yarım ağız falan söyledim. Seni seviyorum ya. Ne? Seni seviyorum, seni seviyorum. Vallahi ben seni seviyorum. Falan gibi yani. İçimde kaldı. Ukde. Ben yandım, sen yanma. Ben yandım, sen yanma. Ben yandım, sen yanma.
Bu artık benim savaşım değil abi.
Lan bu musun lan sen bıyıklı köpek? Ettiği lafa bak ya. Allah Allah. Ben uyarıyorum. Top artık sende. İki kız kardeşe birden musallat olmuşlar ya. Aç köpekler. Yavaş yavaş sallama. Bakayım. Bir lazer mi tutuyor lan? Saçlarını kestin. Sende kaleci tipi yok ki. Bende pilot tipi var. Ondan mı acaba?
Hilmi vuracak bunlar bizi. Yat aşağı yat!
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Efendim çok kalabalıklar. Diğerlerini de öldürdüler. Buraya da girdiler.
Vurulmadık. Lan tatbikat mı yapıyorlar yoksa?
Oğlum kirpi bile yavrusunu pamuğum diye severmiş. Babam geldi babam!
Zep zengin mi?
Ha?
Madem tüm soy ağacına mezar taşı yaptırmaya bu kadar niyetlisin. Al. Ara ismimi ver de indirim yapsınlar. Hani camcılar mahallenin çocuklarına camları kırdırtırlar ya. Böyle bir ilişki mi?
Kes ne konuşuyorsun bıdı bıdı öyle.
Oo. Sen bana silah doğrultacak kadar oldun mu be Enver? Ha?
Oh. Ne oldu? Alamadın mı hepsini ağzına? Ya senin için bu konuda bayağı iyidir diyorlardı.
Patron bir şey diyecek sanki.
Son sözü ona bırakacağım. Bana bak. Bitti.
Ha yok bitmedi diyorsan bir baba oğlu için ne kadar ileri gidebilir isimli bir video çekelim. Çocuklar açın cep telefonlarınızın kameralarını. Çekin olacakları. Ne de olsa bir anıdır. Son söz senin şimdi.
Patron patron. Onun kilesi.
Allah Allah.
<laughs> Böyle imana getiririm adamı işte.
Seyirciler hazır mıyız?